Selamlar herkese, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu hafta biraz daha böyle eski model, klasik sayılabilecek araçlardan gidelim. Sizlere bu içerikleri sunalım istedim. Bir tane CL500'ümüz var, şimdi onun garajındayız. Bir de iş yerimize götürdük. Jaguar XJR'si var, o da nadir araçlardan. Bu araçlara uygulama yapacağız bu hafta. Bunların hem içleri hem dışları önce temizlenecek, sonra korumaya alınacak. Detay uygulamalarımız yapılacak. Çok iyi korunmuş araçlar. Hakikaten kondisyonları güzel. Biz de elimizden gelen en iyi işçiliği yaparak bu araçları bakalım daha da nadir bir hale getirmeye çalışacağız. Şimdi İncek'te bunların garajındayız. Buradan araçlarımızı alalım, iş yerine gidelim, orada bir bakalım. Araçları iş yerimize getirdik, garajımıza çektik, işlemlerine başladık ufaktan. İlk önce iç temizlikle başlıyoruz. Bir beraber inceleyelim isterseniz ne durumdalar, neler yapılacak onları bir görelim. Arkadaki CL ile başlayalım, sonra Jaguar'a geçeriz. Bu araç İstanbul'da boyanmış, daha sonradan boyanmış. Bunların özel bir boyası var. Seramik vernik adı verilen bir vernikleri var, çok sert. Daha yüksek derecede kürleşiyor. Normal vernikler işte 50-60 derece civarı kürleşirken bu 120-130 derece civarı bilgim kadarıyla o sıcaklıklarda kürleşiyor ve çok sert bir vernik. Bir de ciddi bir servet ödenerek boyanmış bir araba. Ona göre işlem yapılacak. Boyasında, boya işçiliğinde hakikaten kusur yok. Biz de çok beğendik. Üzerinde kılcal çizikler olmuş tabii zamanla. Onlar giderilecek. Üzerine seramik kaplama işlemi yapılacak. İçine baktığımızda oldukça temiz. Yaşına göre çok çok iyi durumda. Biz söktük güzelce. Temizliklerini yapıyoruz. Taban halısı, tavan, koltuklar her zamanki gibi ahşap polisajlarımız, bagaj içi vesaire detaylıca temizlenecek. Jaguar'a geçecek olursak bu daha aslında hassas, özel bir araç. Bu bir de çok nadir.
Türkiye'ye galiba 10-12 tane kadar gelmiş. 96 model bir araç. Bu XJ'leri bunların çok da XJR olanları hakikaten az. 4000 süperşarj motorlu bir araç. Güzel, keyifli, nadir bir araç. Bunun kondisyonu aslında CL'ye göre bir tık daha iyi. 120 binli kilometrelerde bu araç. Hiçbir restorasyon, bakım vesaire görmemiş şimdiye kadar. Bizde de temizlikleri yapılıyor. Gördüğünüz gibi derileri hakikaten pırıl pırıl, deforme olmamış. Tabii kirli derileri ona göre biz temizleyip daha da iyi duruma getireceğiz. Dış boyası, boyalı parçaları var tabii ki yaşı itibariyle de. Yine kılcal çizikleri var bolca. Bunları araç sahibinin isteği, aslında bizim de yaptığımız o. Bu tür klasik sayılabilecek araçlarda biz polisaj işlemini oldukça hassas yapıyoruz. Tabii ki boya ölçümü vesaire yapılacak, boya deforme edilmeden yapılacak ama bir de verniği ısıtmamak gerekiyor örneğin. Orbital sistemle yapacağız. Verniği ısıtıp deforme etmeden polisaj işlemlerini yapacağız. Kılcal çizikler gidecek. Bilmiyorum, ölçümlerini şimdi yapmadık. Belki bu %100 olur ya da vernik ne kadar izin veriyorsa o kadar olur. Olabildiğince parlayacak. Parlıyorken de verniği tahrip etmemiş olacağız. En önemlisi bu. Çünkü bu araçlar daha uzun yıllar saklanacak. Bu şekilde yaklaşık 3 gün misafirimiz olacak bu araçlar. Şimdi sizi işlemlerle baş başa bırakalım. Şimdi bu tür delikli derilerde en çok dikkat edilmesi gereken mevzu zaten kullanılan ürün bir yana, bir de metotta da çok dikkat etmemiz gereken şey var. O da şu, biz Color Lock markasının ürünlerini kullanıyoruz. Herkesin bildiği üzere derilerde. Şimdi bu delikli deri ister istemez temizlerken kimyasalları deri içine alıyor bir miktar. Bu ürünler sabun bazlı olduğu için deride herhangi bir tahribata kesinlikle yol açmıyor. En önemli kısım bu. Ağır kimyasallar, bu genel temizlik kimyasalları arkasında silikon, parafin vesaire bırakan ürünler aslında deri delikli derilerden, delikli kısımlardan emdiği zaman tahribata yol açıyor. Deriyi deforme etmeye, çürütmeye, okside etmeye başlıyor zaman içerisinde. Bizim ürünümüzde böyle bir sıkıntı yok. Bir de ekstra buradan deri içine su çektiği için çok hızlı kurutulmaması gerekiyor. Kendi halinde yavaşça kurutulması gerekiyor. Hızlı kuruttuğunuz zaman deri kemik gibi sertleşiyor ve bir daha kesinlikle yumuşamıyor. O şekilde tahta gibi kalıyor. Bunlar herhangi yanlış bir işlem görmedikleri için hala yumuşacıklar ve bu yumuşaklığını da biz tahrip etmeyeceğiz.
Şimdi gelelim boyamıza. Bu aracın klasik sayılabilecek bir araç olduğunu, boyasının hassas olduğunu zaten bahsettik. Bir de İngiliz araçları ekstra boyaları yumuşak, hassas, bir miktarda mikronu ince. O yüzden polisajının çok özenli, dikkatli yapılması gerekiyor. Geriye dönüşü olmayan ne olabilir? Boya şu kenarlardan açılabilir ki daha önce pasta yapılmış, görüyorsunuz kalıntıları var. Daha da dikkatli olacağız. Demek ki pasta yapıldıysa, buralara dikkat edilmediyse bu kısımlar açılabilir. Kenarlara fazla yaklaşmıyoruz. Bir de en önemlisi aslında çok bilinmeyen bir şey. Bu boyayı normal rotasyonlu sistemle yapmayacağız biz. Rotasyonlu sistemde boya 70-80 derece, hatta anlık 150-200 derece boya yüzeyinde ısı oluşuyor ve bu ısı verniği tahrip ediyor. Nasıl tahrip ediyor? Geri dönüşü olmayan vernikte bir yapı bozulması ve yumuşama meydana geliyor. Daha sonrasında arabayı sıfır çizik yaptınız. Şöyle parmağınızı sürüyorsunuz. Vernik çizilebilir, hassas bir hale geliyor. Biz bunu yaşamak istemediğimiz için boyayı ısıtmayacağız. Isıtmamak için de orbital sistemle, yani rotasyon, dönme hareketi yapan değil de orbit hareketi yapan, şu tip cilalı parlat hareketi yapan orbital makinalarımızla çalışacağız. Şu şekilde. Ve buna özel <clears throat> keçeleri var bunun. Kısa tüylü böyle. Buna özel pastalarla çalışacağız. Kenarlara yaklaşmayacağız. Verniğimizi tahrip etmeden olabildiğince kusursuz hale getireceğiz. Tabii ki her şeyin en başında ne yapıyoruz? Boy ölçümü yapıyoruz. 140 mikron geliyor. Yani vernikte payımız var gözüken ama biz yine de <clears throat> tedbirli olacağız. 140 geldi. 114 geldi. Mesela burası ince. Tedbirli olacağız. Şu şeritlere özel bir bantımız var. Onu yapıştıracağız. Şeritler bozulmayacak. Kenarlara ben tedbir amaçlı sivri kenarların hepsini onu yapıştıracağım. Şu şeritleri asla bozmamamız gerekiyor. Bunlar boya. Özel de bir boya. Pinstripe işte, aynen. Orayı bozmayacağız. Hadi bakalım başlayalım buradan.
Şimdi gösterelim verniğimiz kaç derece. Baksana 40 derece, 41 derece. Yani bu çok önemli. Ortam sıcaklığı da 25-26 derece. Eğer bunu rotary makineyle yapmış olsaydık 80-90 dereceleri burada görecektik bu çizikleri almak için. Ve ciddi ölçüde de çizik almış olduk. Derin çizikler kaldı. Onlara bir tur daha çalışacağım. Jaguar'ın polisaj işlemlerine de başladık. Üst kısımlarını hallettik. Şimdi yan kısımlarında aracın özel bir şerit var. Bu şerit yapıştırma değil, boya. Bu şeridin zarar görmemesi için bu şeridi maskeleyeceğiz. Bunu maskelerken de standart bir maske bandı değil de 3M'in özel bir serisi var. Üzeri teflonlu, ilginç bir bant. Polisaj makinesi buna zarar vermiyor. Hem bu kısımları hem de aracın şu sivri kısımlarını, şimdi neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Daha önceden yanlış bir işlem yapılıp limite gelmiş olabilir boyası. Oralara bant çekeceğiz. Polisaj makinesi bu banta zarar vermeyecek. İstediğimiz gibi polisajını yapabileceğiz. Polisaj sonrası da kaldıracağız bu bantı. Hiçbir zarar görmemiş olacak. Şimdi polisaj uygulamalarımız bitti Mercedes'te. Geldik en önemli kısma bence polisajdan sonraki. Camlarında kılcal çizikler var aracın. Biz uygulama yaptığımız her araçta bunu yapıyoruz. Seryum oksitle bu camlardaki ufak tefek kılcal çizikleri giderip kireç lekelerini işte böyle camdan normal yıkamayla çıkmayan lekeleri de çıkarmış olacağız. Üzerine su itici kaplayacağız. Su itici hem bu lekelerin oluşumunu engelleyecek hem de yağışlı havalarda sürüşü oldukça kolaylaştıracak gibi faydaları olacak. Kireç lekeleri uzun yıllar yerleşmiş. Şimdi bunları temizlemeden su itici uygulamak yanlış. Niye? Su itici tutunmayacak. Alkol işte değişik temizleyiciler bunları çıkarmıyor. Ne kadar bu asitli işte kireç lekesi temizleyici de sürseniz bunlar çıkıyor gibi gözüküyor ama camın içinde kalıyor. Camın o kristal yapısının içine gömülü kalıyor. Polisajla biz bunu kazıyıp üzerine dediğim gibi su itici kaplama yapacağız. Bu şekilde hem ürünün performansı artacak hem de kılcal çiziklerden kurtulmuş olacağız. İstersen gösterelim Kaan çiziklerimizi. Tabii polisaj yapıldığı için araba bayağı bir tozlu.
Baksana kireç lekelerine. Bunları alabildiğimiz kadar alacağız. Burada da yine oldukça yoğun kılcal çiziklerimiz, lekeler vesaire bir sürü kusur var. Bunların hepsini gidermeye çalışacağız. Şimdi gelelim bu tür koleksiyon araçlarının, klasik araçların deri bakımına. Bu deriler aslında çok yaşlı, kötü durumda değiller. Yumuşaklığını hala koruyorlar. Finisaj ayrılması ufak tefek tabii ki yaşına bağlı olarak burada başlamış ama hani genel yumuşaklığı, genel kondisyonları iyi. Bunları nasıl korumamız lazım? Color Lock'un aslında bu tip özel bir ürünü var. Fil derisi koruyucusu diye geçiyor bu. Yaşlı derilerin veya işte uzun süre saklanacak, işte müzede korunacaktır, böyle koleksiyon yapılacaktır. Bu tip araçların derilerini korumaya yönelik bir üründür. Bunu şimdi ısıtacağız. Yüzeye masaj şeklinde yayacağız. Ondan sonra tekrardan ısıtacağız. Derinin bunu emmesini sağlayacağız. Deri bunu emdiğinde ne olacak? Altına inecek, o lifli kısma inecek bu ürün. Hem derinin ileride sertleşmesini engelleyecek, hem su geçirmezlik sağlayacak, hem de yaşlanmasını, sertleşmesini engelleyecek gibi faydaları var. Yani okside olmasını geciktirecek. Şimdi nasıl uygulayacağız bunu? Bir gösterelim. Isıtıcımızı ayarladık. Çok el yakmayacak şekilde. Ürünü biraz ısıtacağız. Ürün ısınınca hızlıca eriyor zaten. Şöyle bir uygulama süngerimiz var. Bunu aldık. Şöyle şu miktar bir ürünü. Kaan sen gösterebiliyor musun? Şöyle yayacağız. İnce bir katman yayacağız. Sonra elle masaj şeklinde ısıtarak bunu deriye yedireceğiz. Bu şekilde özel bir ürün.
Tabii bunu uygulamadan önce derilerin çok iyi temizlenmiş, hiçbir kir vesaire barındırmaması gerekiyor. Biz de zaten şu an temizliğimizi, her şeyimizi tamamladık. Aracı yarın teslim edeceğiz. Hemen teslimat öncesi bunu yapıyoruz. Bir 12 saate yakında bekleyip deri bunu emmiş olacak. Şöyle ince bir tabaka. Şimdi ısıtıcımızı açtım. Isıtıcımızla birlikte şöyle deriye masaj yaparak bunu uyguluyoruz. Zaten bak parlamaya başladı. Bu yani anlık eriyor. Deri bunu emecek. Şimdi bu parlaklık yanıltmasın. Deri bunu emdiği zaman tekrar ilk mat o satin halini geri kazanacak. Şu an ürün yüzeyde. Koltuğun her yerine eşitçe yaydık. Güzelce ısıttık. Bunu emecek, güzel bir hale gelecek. Şimdi hepsini uygulayalım. Araçlarımızı gönderdik. Yaparken oldukça keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif almışsınızdır. Yeni araçlarımız, yeni projelerimiz yolda. Umarız sizlere daha güzel içerikler, daha güzel sunumlar yapabiliyor olacağız. Bizi hep takipte kalmanızı istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.